Ey. Takılmaca. <laughs> Çeken Dorukay. Sigarayı bırakmıştım, tekrar başladım.
Siktir lan yarra.
Harbi 5 gün içmedim.
Giriyor.
Uyandığım bu sabahta kül tablam senle dolu. Eğer bir gün benim olursan karanlığım cennet olur. Elimde tek bir konu, dersin sorun benim çünkü her şeyin bir sonu var da benim sonum sensin. Günlerimde sessiz ve masamda resmin, bu aşk yolunda koşuyorum ben kaldım biraz nefessiz. Aklıma geldiğin her an sigaram teselli ve eğer annem olmasaydı bileklerimi keserdim. Seni tanıdığım her günde içimde aşkın pisliği ve elimdeki hançerle kalbe kazıdım ismini.
Kilo attı.
Her ayrılığın ertesinde kimliğim, sevdiğim mi sevgilim mi soranlara kim diyeyim? Evet şimdi dinleyin. Acaba o kim nedir? Hiçbir şey istemiyorum, yeter ki oturup dinlesin. Şimdi bir sigara yaktım ve baş başayım yokluğunla, işte o zaman sonumdur. Odam sen koktuğunda bu okyanus mavisi, umutlarımın sahibi. Aynadaki adamsa mutsuzluğun tabiri. Özlüyorum eskiyi ben biz olduğumuz halimi.
Neyse.
Hayallerimin katili. Ye, kapat kanka.